Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda G L M yani Golem Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlarla tek tek değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız dostlar. G L M'de güncel fiyat sıfır üç bin yirmi dokuz seviyesinde ve son yükselişte biz bir video çekmiştik. Ee, bu direnç bölgesinin sağlam bir şekilde çalıştığını, üzerine e, kırılımla birlikte bir tutunum gelmesi durumunda yükselişin devam edebileceğini, ancak e, tutunum gelmediği takdirde e, üç bin kırk dokuz desteğinin geri çekilmedeki ilk hedef olduğunu belirtmiştik arkadaşlar. E, dün altında kapanışı gerçekleştirdik. üç bin kırk dokuz desteği altında. E, bugün de şu an için altında seyrediyoruz. Tabii ki iğneli bir şekilde üzerine attı. Fakat kapanış önemli arkadaşlar. Günlük kapanışı üzerinde gerçekleştirmesi önemli. Eğer üzerinde bir günlük kapanış gerçekleşmezse e, kesinlikle bu iğnenin hiçbir önemi, hükmü kalmıyor. Ve günlük kapanış altında gerçekleşirse dostlar e, sıfır nokta iki bin yedi yüz elli bir potansiyel hedeftir. Altına kırması durumunda takip edeceğimiz diğer bir destek noktası, önemli destek bölgesi sıfır iki bin iki yüz otuz bir'dir. sıfır iki bin iki yüz otuz bir gerçekten önemli bir destek noktası. Çünkü bu seviyeden alınan tepkiyle birlikte daha önce almış yukarı yönlü bir iğne gelmiş. E, son almasında daha yüksek bir seviyeye yükseliş göstermiş ve tekrar sıfır iki bin iki yüz otuz biri denemesi ardından tekrar sert bir hareket görme ihtimalimiz çok yüksek. E, tabii ki öncesinde e, şu destek bölgelerinin bir kırılıp altlarında kapanış gerçekleştirilmesi gerekiyor dostlar. Orta Bollinger bandından tepki alma ihtimali var mı sıfır iki bin yedi yüz elli bir seviyesinden? Orta Bollinger bandıyla kesim noktası olduğu için bu seviyeden bir tepki görebiliriz dostlar. Tepki sonrasında tekrar üç bin kırk dokuz denenir. Kırarsa gider. Kıramazsa arkadaşlar iki bin iki yüz otuz bire kadar geri çekilme yaşanır. Onun dışında G L M için söyleyeceğimiz kısa vadede başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.